Yuvarlak Masa bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde konuklarımızla bir konuyu detayına irdeliyoruz ve zihin haritamızda değişiklikler yaparak hayatımızı ve bakış açımızı zenginleştirmeye çalışıyoruz. Hoş geldiniz Profesör Doktor Sinan Canan.
Hoş bulduk.
Sinir bilim alanında ve beyin diyelim artık buna, değil mi? Beyin diyebiliriz.
Aynen öyle.
Hoş geldiniz Sayın Ali Yaz. Sizi kitaplarınızdan da daha önceden tanıyorum ama şurada da hemen göstereceğim. Antik Çağdan Geleceğe Para diye ve en son kitabınız da Düşünce Tarihi Işığında Muhasebe Felsefesi. Muhasebe felsefesi. Muhasebede de felsefe mi olur diyenlere.
Ben de öyle demiştim vallahi duyunca.
<laughs> Öyle <laughs> oluyormuş değil mi?
Oluyormuş.
Evet. Tabii Sinan Canan'ı da insanın fabrika ayarları kitap dizileriyle biliyoruz. Evet, şimdi önünüzde zarflar var. O zarflardan bir tanesini çekiyorsunuz. Bir soru çıkıyor.
Ben mi çekeyim?
Evet, Sinan Hoca alalım. 1,5 dakika.
Çok seviyorum zarf çekmeyi.
<laughs> Süper. 1,5 dakikada burada benim elimde kum saatim var. Vakit nakittir diyoruz.
Evet.
Pıt pıt yapınca hemen bitiriyoruz. 10 saniye kala söylüyorum ben. Alalım soruyu.
Evet, paranın ruhu insanlığın gelişimine göre şekilleniyorsa geleceğin para anlayışı bugün bildiklerimizi unutturur mu? Allah Allah diyorum soruya. Önce ben mi başlayacağım yoksa?
Önce Ali Yaz Bey'e dönelim.
İyi olur.
Çünkü baktığım zaman antik çağdan geleceğe diye zaten kendisinin bir eseri var.
Evet.
Evet, buyurunuz.
Soru zor bir soru. Ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. Dört tur hakkımda para olgusunu açıklamaya çalışayım. İzleyiciler kendileri karar vermeye çalışsınlar. Çünkü unutturur da diyebiliriz bana göre, unutturmaz da diyebiliriz. Paraya insanlık 11 bin yıldan beri ihtiyaç duyuyor. Bu dönem içerisinde binlerce çeşit para kullanıldı. Ben bunları bahsettiğiniz para kitabında 6 temel forma ayırdım. Birincisi trampa para dedim. Tarihte 5000 yıl boyunca kullanıldı. İkincisine mal para dedim. 1000 yıl boyunca dünya ticaretine egemen oldu. Üçüncüsüne tartı para ismini verdim. Bu 2400 yıl boyunca kullanıldı. Dördüncüsüne madeni para dedim. Hepimizin bildiği Lidyalıların icat ettiği para modeli. Arkasından Çinlilerin icat ettiği kağıt para modeli vardı ve son 50 yıldır da kaydi para dediğimiz, ben kitapta sanal para olarak geçirdim, onu kullanıyoruz. Ne kadar uzak geçmişe bakarsak o kadar uzak geleceği görebiliriz. Dolayısıyla para insanlığın yolculuğunda, insanın sosyal yolculuğunda insanlığı hiç yalnız bırakmamış bir olgu. Bundan sonra da bırakmayacak. Dediğiniz gibi geleceğin para anlayışı bugün bildiklerimizi unutturur mu? Mutlaka unutturur diye düşünüyorum ben. Ancak bunu da şu anlamda kullanıyorum. Nasıl insanlık her gün değişiyorsa İhtiyaçlarımız, beklentilerimiz değişiyorsa paranın formu da mutlaka değişecektir diye bağlayayım.
Paranın formu değişecektir ama para hep olacaktır.
Para hep olacaktır.
Para hep olacaktır diyoruz.
Evet hocam.
Evet, çok güzel bir tarihten getirdiniz bizi. Evet, Sinan hocamıza dönüyorum.
Babam şu anda bizi izliyorsa diyordur ki herhalde bu dünyada bu sorunun sorulacağı soru adama geldi soru falan diye çok <laughs> eğleniyordur şu anda. Benim babam esnaf yıllarca ve beni esnaf yapmaya çok çalıştı. Benim parayla olan ilişkim biraz sorunlu olduğu için akademisyen olmama karar verildi. Fakat yolda gezerken tabii ki yani hayatımızın ayrılmaz parçası olan bu meseleyi ben de bir süre sonra kendi mesleğimden ele almak zorunda kaldım. En sonunda Dursun Ali Hoca ile de tanışınca, onun kitabında da bir farkındalık yaşayınca böyle meselenin hiç de benim zannettiğim gibi yani para el kiridir falan diyeceğimiz bir şey olmadığını ben biraz fark ettim. 11 bin sene bizim açımızdan ilginç. Modern insan Homo sapiens'in 50 bin yıl geriye tarihlenen bir geçmişi var. Mağara duvarına resim yapmaya başladıktan sonra. Ama bu 10-15 bin yıl bandında bir başka değişiklik oluyor. İşte üretim başlıyor. Yani insanlar işte tarım, hayvancılık falan keşfedince yerleşiyorlar. Şimdi oradan sonra bakıyorsunuz bir şeyler çok hızlı değişiyor. Yani 50 bin senenin 40 bin senesinde hep aynı mağara duvarlarının aynı resimlerini yapan tiplere bir şey oluyor ve kültürel bir sıçrama yaşanıyor. Ondan sonra da artık önü alınamaz. Şimdi 5-10 senede bir hayatımız değişiyor artık, o hıza erişti. Böyle logaritmik artıyor. Şimdi bütün bu hikayenin içerisinde sınırların, mülkiyetin falan filan ortaya çıkmasına bağlı bir hikaye para. Ve aslında insanın hep bu dünyada omnipotent, yani her şeye gücü yeten bir iktidar kudretine en yakın gördüğü hikaye muhtemelen para. Çünkü düşünsenize yani paranız olunca yani ne düşünüyoruz hepimiz? Sağlığı da alırım, güzelliği de alırım, gücü de alırım, onu da alırım, bunu da alırım. Her şeyi parayla alacakmışız gibi geliyor. Ama yeni formu ne olursa olsun pek bence unutturmaz paranın mantığını. Fakat her devirde de parayla satın alınamayacak şeyin esas zenginlik olduğunu hatırlatanlar olacak. Ben de orada durmayı seviyorum genelde.
Harika, çok güzel. Evet Ali Bey, tekrar size dönüyorum.
Paranın içinde biliyorsunuz korkunç bir enerji var. 200 liralık bir banknotu düşünün. 1 gram ağırlığında işte 5 kuruşa mal ediyor Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Ama içindeki o korkunç enerjiyi işte piyasaya çıktığında istediğiniz mal ve hizmeti satın alma gücü veriyor size. Bu euro olabilir, dolar olabilir, milli paralar dediğimiz paralar. Daha ilginci bütün hukuk devletlerinde, bugünkü ulus devletlerinde piyasadaki toplam emisyonun yüzde ortalama 5'i civarı aslında kağıt para ya da madeni para, ikisinin toplamı. Kalan %95'i kaydı olan ama kendisi olmayan, o yüzden kaydi para dediğimiz, benim kitapta sanal para dediğim para türü. Bu korkunç enerjiyi toplumun yararına yönlendirebildiği sürece ülkeler gelişmiş durumlarını daha ileriye taşıyabiliyorlar. Dolayısıyla yine bu soruya bağlamam gerekirse geleceğin para formu mutlaka paranın içindeki bu korkunç enerjiyi Geliştirebildiği müddetçe devam edecektir diye düşünüyorum.
Harika. Korkunç büyük bir enerji var.
Evet.
200 lira eline alınca <laughs> titriyorsun falan böyle.
Şöyle yani 100 tane euronun 10 gram, 100 gram yapıyordur. 100 tane bir euro banknotu.
Evet.
Ama atıyorum şu kamerayı satın alabiliyorsunuz. O kameranın içerisinde en az 5000 tane patent vardır. Her patentte 5000 tane mühendisin mutlaka orada binlerce yıllık toplam bir emeği vardır.
Evet.
Onu satın alabiliyorsunuz. Enerjiden kastettiğim buydu.
Evet, harika bir nokta. Siz Joker hakkını kullanmış oldunuz.
Evet, peki.
<laughs> Evet, Sinan Hoca'ya dönüyoruz. Aslında o enerjinin içinde bir emek var. Hani alın teri deriz ya, değil mi? Hani <clears throat> baktığımız zaman. Evet, Sinan Hoca'ya döndük.
Dursun Ali Yaz'la da bizim arada yaptığımız YouTube programlarında ettiğimiz muhabbetlerde mesela benim anlayamadığım, onu da bana anlatmak için çok uğraştığı temel kısım o sanal para meselesi. Yani biz mesela şimdi bankada bir paramız var, X miktar, o kadar paramız var diyoruz ama aslında o para yok. Yani orada sadece bir kayıt olarak mevcut.
Evet.
Ama eğer sistem yolunda giderse işler çalışır. Ben bankaya gidip o parayı çekerek onu fiziksel para olarak alıp harcayabiliyorum. Fakat dünyadaki paranın çok büyük bir kısmının aslında olmayan para olması bana hemen şunu düşündürüyor. Yani burada işte şimdi yeni o kripto paralarla falan filan insanlar bir takım rakamları değiş tokuş edip rakamları büyütüyorlar ve sonra da gidip birileri bunu alıp gerçek para olarak harcıyor ya. O emeğin yani o artı değerin üretimine sebep olan o süreçte biz bir şey kaybediyor olmalıyız. Şimdi tabiat bir denge sistemi. Yani bizim mesela metabolizmamızda, hücrelerimizin çalışmasında hep bir denge hali var. O yüzden mesela çöp üretmiyoruz biz. O yüzden ne bileyim borcumuz olmuyor ya da herhangi bir canlı yaşaması için gerekli enerjiyi toprağa kazıp da petrol diye bir şey çıkararak elde etmiyor. Biz devamlı dünyayı sömürmemize de neden olan bir aşırı üretim halindeyiz. Bu özellikle de o sanal parada, yani kaydi parada ciddi anlamda bize ders olarak karşımızda duran bir şey. Şimdi bunun neticesinde insanın gittiği yer zenginleşme oldukça, yani para ürettikçe biz aynı zamanda yaşadığımız yeri yaşanmaz hale getirme riski de taşıyoruz. Ben bu meseleyi o yüzden anlamak zorunda hissediyorum artık kendimi. Yani neredeyse bu dünyadaki yarım asrımı tamamlamak üzereyken şu para meselesini bir çözmemiz lazım. Çünkü önemli bir mesele bu.
Ümit var mı? <laughs>
Hocam babasından esnaf dedi, kuyumcu çocuğu diyelim.
Aynen.
Biraz zorlansam da hocam çok iyi bir ilerleme gösteriyor diyebilirim. <laughs> Toplumlar uygarlık tarihine baktığımızda yaklaşık 10 bin yıl boyunca tarım odaklı bir ekonomiyle geldik. Son 250 yıldır sanayi odaklıydık. İşte son 50 yıl bilgi odaklı olduysak ben yavaş yavaş analiz dönemine geçtiğimizi düşünüyorum. Bu paranın içerisindeki enerjiyi hangi tarafa koyabilirseniz oraya biraz daha ruh vermiş olacaksınız. Çünkü biliyorsunuz, siz daha iyi bilirsiniz, para vücudumuzdaki kan gibidir. Ne kadar iyi dolaşırsa o organlara, uzuvlara hayat verir. Bunu şöyle anlayabiliriz.
Ekonomi ya da insanın ihtiyaçları bir araç, bir araba, bir arabayı gözümüzün önüne getirsek para bunun yakıtı gibidir, benzini. Benzin değişecektir. Bugün benzin olur, yarın gaz olur, yarın mazot olur, yarın elektrik olur. Paranın formları değişir ama bizim o gitmek, bizi ileri taşıyacak olan o araca ihtiyacımız her zaman devam edecek yaşadığımız müddetçe.
Süper. Peki para her zaman olacak ve bizim benzini, elektrikli olur, şey olur, benzin olur, önemli değil. Biz ne yapıyoruz? <laughs> Yani bizim beynimiz bunu nasıl algılıyor ve ilişkimiz de nasıl değişiyor, ne oluyor?
Şimdi az önce Dursun Ali Yaz'ın getirdiği yerden şuraya götürebilirim ben meseleyi. Biz zihinsel enerjimizi nereye kanalize ediyorsak aslında para da bizim o işimize yarıyor. Şimdi insanlık olarak biz yıkım temelli bir, yani devamlı sömürme, yıkım, böyle karnımı doyurayım, mal edineyim, biriktireyim tarzı bir yaklaşımla gidiyorsak, işte bu adına vahşi kapitalizm dedikleri bir model var. Çok uygulanabilir bir şey değil çok şükür. Yani insan toplumunun çöküşüne sebep olacağı için. Öyle gidecek olursak aynı para, aynı değer, aynı enerji bizi yıkıma götürüyor neticede. Ama arada bayağı da lezzet alıyoruz, yani bir sürü şeyler yapıyoruz. Öte yandan mesela insanın erginleşmesi diyebileceğimiz bir süreç. Şimdi herkes 2012'den sonra bir böyle zihniyet değişimi olacak falan diye bekliyordu ya. Bence Covid yapıyor bunu biraz. Biraz başka başka etkenler de var. Bütün bu hikayelerden sonra şöyle bir tercih noktasıyla hem kişisel hem toplumsal olarak karşılaşacağız. Ya ben bu kadar silahlandım, bu kadar yarıştım, bu kadar sınırlarımı kapattım, bu kadar kendi kendime güçlenmeye çalıştım. Sonuçta ne oldu? Hadi bir de orkestrasyon yapalım, hadi bir de onarmaya başlayalım. İnsanla ilgili bu dönemde paranın ne yapacağını bence çok kritik bir karar belirleyecek. Biz artık global düzeyde bir bilinç oluşturup insanın bu dünyaya biyolojik bir canlı olarak hiçbir faydasının olmadığını fark etmemiz, sadece yıkım yarattığımızı görmemiz lazım. Ama insanın faydası bir tek noktada olabiliyor. Zararını fark ettiği anda. İnsan zararını fark ederse onu onarmak için muhteşem bir iş yapabiliyor. Parada, üretimde, çalışmada burada harika, hayırlı bir şeye dönüşebilir diye düşünüyorum.
Harika, çok güzel bir nokta. Evet, tekrar size dönüyorum Dursun Ali Yaz Bey.
Evet. Aynı soruya mı cevap vereyim Özlem Hanım?
Evet, yani burada paranın kullanımı, şu andaki durumu, bizim ruh halimiz, hani bunlara bir bütün olarak bakıyoruz.
Hı hı. Evet. Para ihtiyaçtır biliyorsunuz ve insanlığın en büyük zihinsel icatlarından bir tanesidir. Biz sadece para olgusunu kağıt banknotlara ve de madeni paralara yönlendirmiş olsak da aslında onlara nakit dememiz gerekir ama hepsine birden para diyoruz. Dört tane fonksiyon icra ediyor hayatımızda. O arabanın yakıtı nasıl arabayı çalıştırıyorsa işte bir tanesi değişim aracı, en primat özelliklerinden bir tanesi. Arkasından tasarruf aracı fonksiyonu olması, arkasından ölçüm aracı fonksiyonu olması ve son olarak son 50 yıldan beri bir politika aracı vasfı olması. Yani toplumun tüketim alışkanlıklarını ayarlayabilmek, enflasyon oranına müdahale edebilmek, faiz oranlarını dengeleyebilmek için kullanılan bir yöntem.
Evet.
Ben şöyle bakıyorum, son hakkımız herhalde, son turumuz. Bu dört değişim aracını başka bir şey yerine, bu dört fonksiyonu yerine başka bir şey koyamazsak, koyabilirsek paranın formu değişecektir. Hep konuşulan bir şey var ya, paranın geleceği ne olacak diye. Bunun yerine ne gelirse o para birimi olacak ama hayattaki insanın insanlık yolculuğu hep aynı şekilde değişecek. Sadece paranın formlarının değiştiği gibi bizim hayatımızda formları değişecek.
Hep olacak diyorsunuz. Bu korkunç enerjiyi doğru yönetmemiz gerek diyorsunuz.
Evet.
Evet Sinan Hoca, size dönüyorum.
Zorlayıcı bir dönemden geçiyoruz, daha zorlayıcı bir döneme geleceğiz gibi. Bizim mesleki açıdan biraz daha yakından ilgilenmek zorunda olduğumuz çevre sorunları var. Ben biyoloğum köken olarak. Ve mesela şu anda denizlerin asitleşmesi diye bir şeyden bahsediliyor. Herkes merak ediyor, asitleşme nasıl yani? İşte denizlerin pH seviyesi 0,2 derece artmış. Ya 0,2 için birbirimizi yormayalım gibi diyor normal insanlar ama bu şu demek, denizlerin asitliği 0,4 derece artacak olursa dünyanın oksijeninin %75 ila 85'ini üreten deniz yüzeyindeki organizmalar ölecek. Yani biz havasızlıktan boğulacağız. Dolayısıyla bu çok yakın bir tehlike. Şimdi bu zor dönemleri bu güçle, bu enerjiyle, onu şimdi neyle temsil edersek edelim, onarma bilinci oluşmadığı sürece ne kadar zengin olduğumuzun, kaydi paranın ne olduğunun hiç önemi kalmayacak. Kızılderili'nin dediğine geleceğiz. Yani beyaz adam yarın bir gün paranın yenmeyecek bir şey olduğunu anladığı zaman çok geç olacak falan demiş. O işte meşhur bir Kızılderili şefi.
Evet.
Buraya gitmemek için hazır paramız, pulumuz ve alacak nefesimiz varken, hazır üretebiliyorken gerçekten ekolojik, gerçekten dünyaya yakışır, gerçekten de insana yakışır bir şeyler üretelim. Bence esas şu anda doğrultmamız gereken kısım burası. Yoksa üretimde, inovasyonda, yenilikte sıkıntı yok. Pusulada problem var gibi geliyor bana. İşte o pusulayı düzeltmek için herkesin elinden geldiğince çaba göstermesi bankadaki bol sıfırlı rakamların bir anlam ifade etmesini sağlar. Yoksa düşünsenize hani İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi işgali altında, o işte zulüm altında kalan Yahudilerin çok parası vardı. Ama ne oldu? O işte yaşayabilir ortam olmadığında o paranın da hiçbir kıymeti kalmadı maalesef.
Kıymeti olmuyor. Evet. Çok anlamlı ve derin konulara girdik.
Evet, hocamdan sonra konuşmak zor oluyor biraz ama.
<laughs> Evet, sizden böyle son o zaman cümleleri alayım. Yani bir çağrı yapalım.
Teşekkür ederim.
Biz bir çağrı yapmayı seviyoruz. Bir tüyo vermeyi seviyoruz.
Evet.
Yarın bir şeyi farklı yapsın birileri diyoruz.
Şöyle diyeyim, üç tane dönem geçirdiğimden bahsettim. Bir tarım toplumu, sanayi toplumu ve bilgi toplumu.
Evet.
Biraz da analize geçmeye başladığımızı söylemeye çalıştım. Bir örnek vereyim izninizle. Mesela bugün Google'a girdiğimizde şu anki dolar kurunu 1913'e kadar anlık dolar kurlarını, faiz oranlarını hepsini öğrenebiliyoruz.
İşte Google çok şey biliyor gibi algılıyoruz. Peki bir dakika sonraki dolar kuru nedir? Bir dakika sonraki, bir sene sonraki faiz oranı ne olacak dediğimiz zaman cevap veremiyor. İşte bu benim bahsettiğim analiz aşamasına geçebilmesi. O yüzden elimizdeki hem parasal hem servetsel unsurları bir ülkenin bu analiz gücünü artırıcı mekanizmalara yönlendirirse çocuklarımıza, torunlarımıza daha iyi bir dünya bırakacağımızı düşünüyorum.
Artıralım. Süper, harika. Analiz diyorsunuz. Evet Sinan Hoca, çağrı alalım.
Benim kendime yaptığım çağrıyı yapayım. Muhakkak alışveriş listesi olsun bir. Bunu hep söylüyorum. Alışveriş listesi önemli çünkü bilinçli alışveriş yapmanızı sağlıyor. Para devamlı ilgimizi çeken bir şeylere harcanıyor bu dönemde. Ya bir de gerçekten ihtiyacım var mı? Yani benim bu yaptığım harcama başkaları ne der diye mi, herkes yapıyor diye mi, yoksa gerçekten ihtiyacım olan bir şeye mi harcıyorum? Bu bilinci oluşturmak, ben genellikle orta ve alt gelir düzeyinin mesela parayla ilgili sıkıntısı hepimizin malumu. Yani hep bir sıkıntı bu. Ama o parayla ilgili bir bilinç oluşturmanın toplumda bize hayatta daha müreffeh, yani sıfırları arttırmadan müreffeh bir şey sağlayabileceğini düşünüyorum. Ben bunu sürekli söylüyorum ki kendime de uygulayabileyim diye.
Harika. Tekrar çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Sinan Canan ve Dursun Ali Yas.